Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabüknethaber.com 26. Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivalimizin Çelenk Sunum Töreni'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tören programını arz ediyorum. 26. Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivali Organizasyon Komite Başkanı'nın Çelenk Sunumu Saygı Duruşu ve İstiklal Marşı, Festival Programı Arz, Kapanış. Festival Çenek Sunumu için Safranbolu Belediye Başkanı ve Festival Organizasyon Komite Başkanı Mimar Sayın Elif Köse'yi davetle arz ederim. Aslanlar Sosyal Tesisinde yapılacaktır. Saat 14'te Leyla Dizler Kültür Merkezi'nde yönetmenliğini Musa Ak ve Hasan Basri Özdemir'in yaptığı bir orkestranın izinde adlı belgesel gösterim ve söyleşi programı olacaktır. Saat 16'da değerli katılımcıların olduğu ve festivalimizin adına önem teşkil eden belgesel film çalıştayı yine Leyla Dizler Kültür Merkezi'nde olacaktır. Saat 19.30'da Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nden başlayıp Misaklı Milli Meydanında son bulacak olan festival korteşimiz düzenlenecektir. Saat 20'de festival meşalesinin yakılması ve akabinde Türk sinemasının film müziklerini yeniden yorumlayan Retrobüs grubu ve DJ Barış, Barış Aydın sizlerle olacaktır. Festival süresince Leyla Dizler Kültür Merkezi'nde belgesel film yarışmasında finale kalan filmleri ve yönetmenleriyle yapılacak olan söyleşileri hep birlikte takip edebilirsiniz. Törenimiz sona ermiştir. değerli katılımcılar. 26. Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivali ve basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Basın toplantısındaki isimleri davet etmek istiyorum. Belediye Başkanımız Mimar Elif Köse. <laughs> Belgesel Film Festivali Danışmanımız Doktor Öğretim Eysi Musa Ak. Uluslararası Cumhuriyet Belgesel Film Yarışması Jüri Eğimiz Mehmet Aksın, Görüntü Yönetmeni. Uluslararası Kısa Metraj Belgesel Film Yarışması Jüri Başkanımız Yönetmen Esin Azal Öztürk. <laughs> Ulusal Kısa Metraj Belgesel Film Yarışması Jüri Başkanımız Bahriye Kabadayı Yönetmen. Belgesel Sinemacılar Birliği Başkanı aynı zamanda. Yine Ulusal Öğrenci Film Yarışması Jüri Başkanımız Yönetmen Tufan Şimşekcan. Çok kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları. Hiç kesintisiz bir şekilde 26. sını düzenlemenin gururunu, mutluluğunu yaşadığımız Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivalimizin basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Evet, belgesel sinema, belgesel sinema gerçeği arayan, tanıklık eden, kayda geçen bir hafıza. Gerçekten çok kıymetli. Bizler de bu hafızayı çoğaltmak, gelecek nesillere de aktarmak için bu festivali sadece bir etkinlik gibi değil, gerçekten kültüre verilmiş bir hizmet olarak görüyoruz. Çok önemsiyoruz. Her geçen sene içeriğinin daha nitelikli, kapsamlı olması için komitemizle birlikte çok uzun bir süreçte yoğun bir çabayla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugünden itibaren başlayacak olan festivalimizin içeriğine baktıysanız da ki bununla ilgili ben geçen hafta yerel basına da bir tanıtım toplantısı yapmıştım. Gerçekten çok büyük emek var. Çok da içeriği zengin. Güzel etkinliklerimiz var. Katılımcılarımız çok iyi. 145 ülkeden Sinema, e, belgesel sinema dalında yarışmaya katılan e, 1600'ü aşkın e, yarışmacımız var. E, ben her geçen sene belgesel film festivalimizin belgesel adına yakışır bir şekilde içeriğinin zenginleştiğini, nitelikli hale geldiğini e, görüyorum bunları bunu sizlerin de fark ettiğini düşünüyorum. E bunda tabii ki hem bizim belediyemizin Kültür Müdürlüğündeki çalışan arkadaşlarımızın hem üniversitedeki çok kıymetli hocalarımızın, değerli jüri üyelerimizin büyük katkıları var. Onlara öncelikle hepinizin e, huzurunda çok teşekkür ediyorum. Ben bugün sözü çok fazla uzatmayacağım. Çok kıymetli jüri üyelerimizin e, tanıtımı daha kıymetli. Bu tanıtım için buradayız. Sözü ben kıymetli hocalarımıza bırakıyorum. Teşekkür ediyorum hepinize katılımlarınızdan dolayı. Evet, festivalle ilgili festival programımızda genel bilgiyle ilgili Belgesel Film Festivali danışmanımız Doktor Öğretim Üyesi Musa Akk'a sözü bırakıyorum. Uzun bir süreçte hazırlanan yani, festivali. E, bugün e, başlatıyoruz. E, tabii çok yoğun çabayla hazırlanıyor festivaller. E, bu yıl 26.sını düzenlenecek. Türkiye'nin kesintisiz devam eden en uzun soluklu belgesel film festivalini içinde bulunmaktan, yapmaktan dolayı da biz de e, mutluyuz ve gururluyuz. E, bu nedenle de aslında Türkiye'de belgesel sinemaya değer veren, belgesel sinemaya ayrı bir kategoride değerlendiren en önemli film festivali olarak Altın Safran Belgesel Film Festivali'ni değerlendirebiliriz. Ama bu içeriklere baktığımız zaman yani bütün gösterim programı, söyleşi programı, çocuklara yönelik belgesel film etkinliklerine baktığımız zaman aslında belgesel film festivalinin çok yönlü olduğunu görüyoruz. E, bu içerikler hazırlanırken de hani sadece e, e, işte öğrencilere yönelik değil mesela sadece e, işte e, sınırlı bir kitleye değil herkese hitap edecek şekilde e, içerikler var belgeselin içerisinde. Bunlar mesela en önemli örneklerinden bir tanesi açık hava e, film gösterimleri, e, çocuklara yönelik film atölyeleri, işte Zeki Demirkuzu'nun mesela e, hayat filminin gösterilmesi, ve daha sonrasında e, söyleşi gerçekleştirilmesi. Ee, yine festivalin hikayesi var ee, nasıl ortaya çıktığıyla alakalı bununla ilgili bir etkinlik var bunun dışında e, yine e, Serdar Kılıç'ın katılacağı Doğa İnsan ve Safranbolu e, konulu bir söyleşi var e, yani çok yönlü herkesi e, kapsayacak şekilde festival içerikleri e, zengin bir boks sesliyle e, izleyiciye sunuluyor e, ve gerçekten biraz önce de bahsettiğim gibi çok büyük emeklerle gerçekleştiriliyor ben o yüzden öncelikli olarak ee, Kültür Müdürlüğü ekibine e, başta Bahadır Bey olmak üzere e, herkese e, çok teşekkür ederim. E, yaklaşık 26 yıldır devam eden festivalde her geçen yıl gerçekten üstüne koyularak ilerliyor. Ve şu anda uluslararası standartlarda e, çok önemli bir festival. Biz bunu sadece burada dile getirmiyoruz. Genelde mesela işte Türkiye'deki ağasını e, festivaller dediğimiz işte Altın Portakal, Altın Koza, İstanbul Film Festivali gibi festivallere gittiğimiz zaman da Altın Safran Belgesel Film Festivali konuşuluyor artık e, sinema sektöründe bilinen, e, bir yere edinmiş, e, bir kimliğe sahip e, bir e, belgesel film festivali. E, bu yüzden de çok önemli aslında. E, hem ülke sinemamız açısından da çok önemli bir yere sahip e, olarak değerlendirebiliriz. Bunun dışında zaten hani herkeste şey var, e, dağıtıldığı için bu gösterim programı ve e, festival programı herkes ilgisi çeken filmlere gelecektir. Etkinliklere katılacaktır. Biz herkese etkinliklere davet ediyoruz. Yani salonlar dolu dolu olursa, geçen yıl çok doluydu salonlar. Yoğun bir katılım vardı. Bu yıl da aynı şekilde devam ederse festivalde her geçen yıl üstüne koyarak çok daha iyi bir yere gelecektir. İnşallah bunun 100.sünü yüzüncüsünü kutlarız. Çok çok daha iyi yerlere gelir. Biz de her zaman elimizden gelen katkıyı yapmaya devam ederiz. Hem şehrimiz adına hem de ülkemiz adına umarım ...çok iyi festivaller olur diyelim. Teşekkür ederim. Evet ben de çok sözü uzatmadan... E, ...festivaldeki jüri üyelerimizin... ...bir kez daha ismini hatırlatmak isterim. Sizlere onları tanıtmak isterim. E, her kategoriden de birer temsilci... ...jüri başkanı ya da bir jüri üyemiz bunlarla... ...onlara sözü bırakacağız. Ulusal Uzun Metraj Belgesel Film Yarışmamızın... ...bu sene jüri başkanı... ...yönetmen Mahmut Fazıl Coşkun oldu. Kendisi yarın bizimle birlikte olacak... Ee, yine ulusal uzun metraj belgesel film yarışmasında oyuncu Bige Önal bizimle olacak. Yine uluslararası yapımcı Atilla Salih Yücel bu kategorinin eee jüri üyelerinden bir diğeri oldu. Ulusal kısa metraj belgesel film yarışmasında jüri başkanlığını kendisi de aramızda zaten e, yönetmen Bahriye Kabadayı dal e, gerçekleştiriyor. E, bu kategori kategoride sinema yazarı Barış Saydam ve diğer jüri üyemiz oyuncu Fare Süren oldu. Kültürel miras ve korumacılık temalı ki festivalimizin de ortaya çıkış nüvesini oluşturan önemli bir kategori bizim için. Bu kategorimizde jüri başkanlığını yönetmen Neşe Sarısoy Karatay yapacak. Bu kategorimizdeki diğer jüri üyeleri oyuncu yönetmen Rıza Sönmez ve yönetmen akademisyen profesör doktor Sedat Menek olacak. Ulusal öğrenci belgesel film yarışması bu sene festivalimize 26. yılındaki festivalimize ilk defa dahil ettiğimiz bir kategori. Bu kategoride jüri başkanlığı kendisi de aramızda yönetmen Tufan Şimşekcan yapacak. Yine kategorimizin diğer bir jüri üyesi, kendisi de aramızda Şerif Nur Bakırcı yönetmen yapımcı olacak. Diğer jüri üyemiz de bu kategoride Muhammed Beyazda olarak e, görüyoruz. Uluslararası uzun metraj e, film yarışması e, kategorisinde belgesel film yarışması kategorisinde yönetmen kurucu Andreas Treske jüri başkanlığını yapıyor, akademisyen profesör doktor Aydın Özsoy ve görüntü yönetmeni ki kendisi de aramızda Mehmet Aksın diğer jüri üyeleri. E, belgesel film yarışmamızda e, yine uluslararası kategoride bir diğer kategorimizde. Kısa Metraj e, Belgesel Film Yarışması Uluslararası burada jüri başkanlığını yönetmen Esin Özel Öztürk yapıyor kendisi de aramızda. Akademisyen, yönetmen, profesör, doktor Barış Kılınç diğer jüri üyemiz ve sinema yazarı Murat Tolgoşen bu kategoride bizim diğer jüri üyemiz oluyor. <laughs> Tabii bu e, filmleri değerlendiren, 1600'e yakın filmi değerlendiren ön jürilerimiz var. Onları da sizlere takdim etmek isterim. E, ulusal uzun metraj belgesel film yarışması ve kültürel miras ve korumacılık temalı belgesel film yarışması kategorilerini e, değerlendirmesini ön değerlendirmesini yapan ön eleme jürimizin başkanlığını Doçent Doktor Mehmet Köprü, yine diğer jüri üyelerimiz Doktor Raïm Akikol ve yönetmen Fırat Özeler oldu. Ee, ulusal Kısa Metraj e, Belgesel Film Yarışması ile Ulusal Öğrenci Belgesel Film Yarışması kategorilerinin ön jüri değerlendirmesini e, jüri başkanı olarak yönetmen Salih Özderya, yönetmen Yalçın Çiftçi ve yönetmen Hasanete gerçekleştirdiler. Uluslararası uzun metraj kategorimizin e, jüri başkanlığını, önerilme jüri başkanlığını e, yönetmen akademisyen doçent doktor Serhat Koca, e, akademisyen doçent doktor Şeyma Balcı ve akademisyen yönetmen doktor İbrahim Zateri gerçekleştirdi. E, uluslararası kısa metraj belgesel film yarışmamızın e, jüri Başkanları yönetmen akademisyen doçent doktor Koray Sevindi, Yine uluslararası kısa metraj diğer jüri üyelerimiz Doktor Semra Velek akademisyen, yine akademisyen yönetmen Mehmet Oğuz Yıldırım gerçekleştirdi. Ve hepsine teşekkür ediyoruz. Çok büyük bir emek verdiler festivalin bu ön değerlendirme sürecinde. Ben sözü jüri üyelerimizden uluslararası uzun metraj jüri üyemiz görüntü yönetmeni Mehmet Aksın'a bırakıyorum. Kendisinden festivalimizle ilgili görüşlerini, yine kategoriyle ilgili görüşlerini dinlemek isteriz. Ee, i̇nsanın dünyayı, kendini, Kendisinin dünyadaki yerini anlama yolculuğundaki sanatsal araçlardan biri belgesel sinema. Festivallerde sinema ürünlerinin kitlelere ulaştırılmasında, sinemacıların bir araya gelmesinde, bütün alışverişlerinin yaygınlaştırılmasında, sanat üretiminin devamlılığının sağlanmasında önemli bir yer tutuyorlar. Safranbolu'nun ülkemiz belgesel sinema tarihindeki yeri ayrıca kıymetli. Genç bir sinema öğrencisiyken hocamız Su ağrının patram zaman filminin üzerimizdeki etkisi. Yine henüz öğrenciyken e, bir belgesel ekibine kamera asistanlığını yaptığım Safranbolu'da çekilen e, 36 yıl oluyor. Bir gün isimli belgeselin çekim süreci bende derin ve belirleyici etkiler bırakan anılar. E, yani hep tekrar, tekrar gelmek çok ilginç, hoş bir sürpriz oldu benim için. Safranbolu'nun böylesi bir oluşuma, festivale sebebkar bir şekilde sahip çıkmasının hem anlamda hem de kıymetli olduğunu düşünüyorum. Uluslararası uzun metaj yarışma filmlerini izlerken yüreği üyeliği sorumluluğun dışında ayrıca sıradan bir seyirci olarak uygulandım, etkilenerek seyrettim. Çok güzel bir seçki olmuş. Sizleri de iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ederiz. Uluslararası kısa metraj belgesel film yarışması jüri başkanı yönetmen Esin Özak Öztürk'e sözü bırakıyorum. Merhabalar, hoş geldiniz. Burada olmak sadece jüri olarak değil ama bir belgesel yönetimi olarak da benim için çok kıymetli. Biz belgesel, daha doğrusu film festivallerinde kendimize yer bulmakta açıkçası zorlanıyoruz. O yüzden İstanbul'da bizler için gerçekten çok ve çok değerli Burada dolu olmaktan çok memnunum. Bizim kategorimizde, uluslararası kısa metraj, belgesel kategorisinde, bu yıl Katar'dan Nepal'e, Çin'den Litvanya ve İspanya'ya uzanan yapımlar yer alıyor. Bu filmler yalnızca farklı coğrafyaların sesini değil, ortak duygularımızı, sorunlarımızı ve özlemlerimizi de bize taşıyor açıkçası kendi ülkesinin gerçeğinden yola çıkarak evrensel bir bahsedilme başarıyor. Bu kategoride yer alan tüm yapımları içtenlikle kutluyorum. <laughs> Bizim için gerçekten evet, değerlendirmesi çok güzel bir şey. Hı -hı. Evet, devam evet. Ediyor. Bu buluşmanın düşünceyi, diyaloğu ve yeni anlatım biçimlerini beslemesini biliyoruz sürüler olarak. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Ulusal Kısa Metraj Belgesel Film Yarışması Jüri Başkanı Yönetmen Bahriye Kabadayı Dala da Sözü bırakıyorum. Merhaba herkese. Ee, ben e, yaklaşık 25 sene önce ilk kez buraya gelmiştim ve belgesel sinema yolculuğumun başlangıcında ilk gördüğüm yerlerden biri Safranbolu'ydu. Ve e, evler tabii çok etkilemişti o hali, korunmaya çalışılan hali. Ee, ve bizim e, kültürel mirasımızı korumaya çalışan herkese, her kuruma, e, her kurumun herkesi e, onurlandırma e, bir, bir şekilde belgesel filmler yoluyla e, bu çabalarını kutlama yönünde bir e, motivasyonun her zaman var tüm belgeselcilerin. E, ben burada e, aynı zamanda kurumsal bir de bulunuyorum. Sürekli evet. bahsettiğiniz tüm belgesel sinemacılar ilgili bir meslek birliği. Ee, ve bizler bu çağda yani hani bu sabah yeni bir savaşa daha uyandık Hindistan, Pakistan arasında ee, bizler belgeselciler olarak e, kültür hayatımızı zenginleştiren tüm diğer sanat dallarının yanı sıra çok görünürde olmayan belki çok popüler olmadığı için kıyıda köşede kalabilmiş hala kalabilmiş insanları öyküleri e, sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz tabii ki birincisi barış barış dolu bir dünya istiyoruz. Savaşsız ve çocuklanmamalı bir dünya istiyoruz. Ee, bu yönde daha çok çabalamamız gerekecek. Ee, yolculuğa devam ediyoruz. Ee, ve Safranbolu'da 26 yıldır e, bu etkinliğe emek veren herkese ee, Edith Hanım'ın e, nezdinde e, tüm yöneticilere emeğe geçen çok teşekkürler. Bizi burada hem meslektaşlarımızla hem öğrencilerle, genç arkadaşlarımızla hem de sizlerle böyle güzel bir atmosferde buluştuğu için de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Biz de çok teşekkür ederiz. Ulusal Öğrenci Belgesel Film Yarışması, jüri başkanı, yönetmen Tufan Şimşekcan'a sözü bırakıyorum. Şunlar herkese bir festivali yapmak zaten çok zordur. Böyle bir organizasyonu böyle bir etkinlikleri, böyle kapsamlı bir yapıyı ve içeriği oluşturmak, sinemacılarla buluşturmak, sinema severlerle o kentin, kentte yaşayanlarla buluşturmak öyle kolay değil de çok zordur bir de bunun 26.sını yapabilmek, devam ettirebilmek çok daha zor. 26. Bilelim Uluslararası Altın Safran Sırıcı. Belgesel Film Festivali Türkiye'nin en iyi festivallerinden biri. Bu ilk beşe giriyor size hatta size bu yapıda. <laughs> Ve bu yapıyı bir de belgesel kategorisinde yani sektörün ne yazık ki burada. ikincili olarak düşündüğü hmm. halbuki hiç öyle olmayan gerçeğe yansıtan bu türle <laughs> hmm. izleyicilerle buluşması ve yapabilmesi çok değerli. Ama benim açımdan burada en önemlisi Serdar hocamızın da bahsettiği gibi bu yıl Öğrenci Belgesel Film Yarışması bünyesinde öğrencilerle de buluşuyoruz. Çünkü bir festivalin en büyük amacı yeni sinemacılar yetiştirmek burada Musa hocam olsun diğer tüm belgeselci arkadaşlarım olsun Bizler olsun festivallerde önemli değerlerle oranın göredeki insanlarla ve o bölgeyle iletişim haline giriyoruz ve böylece öğrenci olarak acaba ileride yolumuz nasıl ilerleyecek nasıl bir yöntem belirlememiz lazım onlardan önerilerle e, yol alıyoruz ve bu buluşma çok değerli o yüzden e, Altın Safran'a e, ve tüm çalışanlara, genç ekibe e, çok teşekkür ederim e, hayırlı olsun festival e, çok güzel etkinlikler var hepimiz katılacağız, birlikte izleyeceğiz çok teşekkür ederiz şimdi de sözü belediye başkanımız Mimar Elif Köse'ye bırakıyorum Teşekkür ediyorum ben de tüm cüri üyelerimize katkılarından dolayı. Safranbolu UNESCO Dünya Miras Listesi'nde kültürün başkenti çok önemli bir kent. Bence artık Safranbolu Belgesel Film Festivali'nin de başkenti. Ben öyle düşünüyorum. Bu, bu etkinlik sadece Türkiye'de Safranbolu'da olduğu için. Zaten Safranbolu tek başına bütün sanat e, camiasındaki herkese ilham verecek güzellikte masalsı bir kent ve bu belgesel film festivali de bu şehre çok yakışıyor. Zaten programımızın içerinde e, bu sürecin nasıl geliştiği, festivalin başlangıcı, isim babası, kimler olduğu Bunun da e, bu sürecin de anlatıldığı bir etkinliğimiz de var. Ayrıca bizim festivalimizin belgesel kısmında çok büyük emekleri olan belgesel yarışma danışmanlarımız iki hocamızın da özel gösterimleri var. Bir tanesi bugün Musa hocamızın ki e, onu kaçırmayın derim. E, bir orkestranın izinde e, ve ödü, ödül almış evet, bir e, o Altın Portakal'da, Altın Portakal'da Evet onu söylemediniz hocam. Çok mütevazısınız. <laughs> <laughs> ödül almış bir film. E, ondan sonra da Cumartesi günü de yine bir i̇lk özel gösterim, gösterimiz premierim. var. ilk gösterim olacak Serdar hocamızın e, Naif Naif'in e, siz şey içeriğini anlatmıştınız geçen toplantıda. Evet, Yunus değil? Hocamızın hikayesi, evet. ee, Yazıköy'de. Yazıköy'deki yazıköy. bir ressam, emekli resim öğretmeni Yunus Hocamızın belgeseli. O da bu yörenin insanı. Bu özel gösterimlerden de özellikle bahsetmek istedim. Aslında içerikteki tüm e, gösterimler ve etkinlikler kaçırılmayacak değerde. Hepsine mutlaka katılımlarınızı bekliyoruz. Dediğimiz gibi biz çok büyük heyecanla, emekle bu süreci hazırlıyoruz, getiriyoruz. Safranbolu'nun önüne istiyoruz ki e, değeri bilinsin, kıymeti bilinsin, herkes tarafından da izlensin. Benim bu festivalin içeriğinde en çok önemsediğim e, konulardan bir tanesi çocuklarla ilgili. Çocuklara festival belgeseli sevdirmek. Bundan sonra gelecek nesillerin de hem bu festivale sahip çıkması hem de belgeselin ruhunu anlamaları açısından da çok önemli diye düşünüyorum. Bu sene biz onun ikinci ikinci senemiz değil mi evet, bu atölyede? Üçüncü. Evet. üçüncü Pardon üçüncü. üçüncü çocuklara film atölyesi. O da çok kıymet verdiğim, önemsediğim sadece bugünü değil gelecek nesilleri de yatırım yaptığımız bir program. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Ben hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı buraya katıldığınız gibi bütün özellikle de bugünkü kortejimizin yürüyüşümüzün ve açılışımızın görkemli kalabalık olmasını çok istiyoruz hepinizi orada da görmek istiyoruz mutlaka teşekkür ediyorum tekrar Sevgileriniz sunuyorum. Basın toplantısı burada sona ermişti.